Hattuşaş Antik Kenti Hitit İmparatorluğu'na başkentliğini yapmış, günümüzde Boğazköy olarak bilinen antik kenttir. İlk çağın en önemli antik kentlerinden birisi olan Hattuşaş'ta ilk kazı çalışmaları on dokuzuncu yüzyıldan bugüne devam etmekte. Çorum Kalesi. Kalenin Ortaçağ Bizans dönemi eserlerinden birisi olduğu tahmin edilmekte. Anadolu'nun fethi sonrasında kaleye Türk mimari tarzı işlenmiş. Alacahöyük Tarihi Milli Parkı. Çorum'un köklü tarihini en iyi yansıtan noktalardan biri de Alacahöyük Tarihi Milli Parkı. Alaca ilçesine on beş kilometre uzaklıkta bulunan höyükte çok sayıda tarihi kalıntı bulunmakta. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Milli Park olarak ilan edilen Alacahöyük Milli Parkı'nda Friklerden Roma'ya, Bizans'a, Selçuklara ait kalıntılar var. İncesu Kanyonu. Ortaköy'ün İncesu köyünde bulunan kanyon on iki kilometre uzunluğunda olup doğusunda Alan Dağları bulunmakta. Çorum Saat Kulesi. bin sekiz yüz doksan altı yılında başkent İstanbul'da Ali Suavi olayını bastıran yedi sekiz Hasan Paşa tarafından inşa ettirilmiş. Şehir merkezinde bulunan tarihi yapı yirmi yedi buçuk metre yüksekliğinde. Çorum Müzesi. Şehir merkezinde yer alan müze, arkeolojik ve etnografik çok sayıda esere ev sahipliği yapmakta. Alacahöyük, Boğazköy, Ortaköy, Pazarlı, Kuşsaray, Alişar höyüklerinden çıkarılan arkeolojik eserlerin bir kısmı burada koruma altına alınmış. Koyun Baba Köprüsü. Osmancık ilçesinde bulunan tarihi köprü, Anadolu'nun birçok önemli tarihi köprülerinden birisi. İhtişamlı yapısıyla dikkat çeken köprü, Kızılırmak Nehri üzerinde ve ismini Anadolu'nun tanınmış velilerinden Koyun Baba'dan almış. Çorum Ulu Camisi. Şehir merkezinde bulunan ve Murad-ı Rabi Camii olarak da bilinen Çorum Ulu Camii'nin yapılış tarihi Anadolu Selçuklularına kadar gitmekte.